Yani bu arkadan el freninden bir ses geliyor. Şimdi bunu çekip frene bastığımız zaman gelmiyor ses. El frenini indiriyorum. Ondan sonra ses geliyor. Bakalım nereden geliyor şimdi. Bas bakalım. Evet. Arkadan geliyor. Evet, ikisinden de geliyor.
Kanalda sesin geldiği yeri tam belirleyelim.
Bas.
Bunlar ön lastikler. Evet. Arkaya doğru ilerleyelim. Arka sol lastik. Evet. Ses tam buradan geliyor arkadaşlar. Evet, arkadan ses geliyor. Buradan eminiz. Öncelikle el frenimizi çekelim. Aracımızı geri vitese koyalım. Çünkü meyil öne doğru olacak. Aracımızın ön tekerine takoz koyalım. Boşluk bırakmayalım. Aracımızı kirikoya almadan, kaldırıcı ile kaldırmadan önce olumsuz bir durumla karşılaşmamak için aracımızın bijonlarını gevşetelim. Lastik nasıl sökülür takılır adlı içeriği tüm detaylarıyla görüntülüğünüzün sağ üst köşesinde bulunan i harfine tıklayarak izleyebilirsiniz. Kirikomuzu, kaldırıcımızı tam açıp yumuşak zeminlerde geniş bir parça üzerine koyup kirikonun tırnağını şasedeki tırnağına oturtup kaldırıyoruz. Lastik yerden bir iki santim yükseldiğinde kaldırmayı bitirip somonlarımızı sökebiliriz. Lastiğin aşağıya doğru sarkıp işimizi zorlaştırmaması için alttaki bijonu en son çıkarmamız uygun olacaktır. Güvenlikli bir işçilik için aracımızı şahsesinden bir ağaç parçasının üzerine oturtmamız uygun olacaktır.
Bu fren kampanalarında bir kaynama var ve kampana yerinden çıkmıyorsa araya bir yalıtım koyarak bu şekilde sökmeye çalışınız. Kampanayı sökmek için öncelikle el frenini indirmemiz lazım ama aracımız yine viteste kalmalı. Bir kaynama bir şey yoksa zaten böyle çektiğiniz zaman kampana çıkacaktır. Bu arka kampanalarını, frenlerini sökmek için belli bir sırada söküp yine aynı sırada takmak icap ediyor. Fren kampanasını kolay bir şekilde çıkarmak için aracı şasisinden bir ağaç parçasının üzerine oturtup meylin yönüne göre takozlayıp el frenini indirmek gerekiyor. Burayı da açmışken arkadaşlar şu arka taraflara da bakmak gerekiyor. Amortisör değişikliği için de bakın bu altta vidalar var, onları söküyorsunuz. Bir de üstte vidalar var, onları söküyorsunuz, yenisini yerine takıyorsunuz arkadaşlar.
Bunlar kaliperler, yani papuçlar, frenler. Evet, önler böyle disk sistemi çalışıyor. Arka kampanalar da bu şekilde. Bunları çıkarıp şu şekilde buraya koyacağız. Hani kırılan, biten bir şey yok şu anda. Kalınlıkları aynı. Bir şey yok üstlerinde. Şöyle bir temizlemeye çalışacağım ben onu.
Bu arada da birkaç tane balata spreyinin püskürtmesini, temizlemesini sınayacağız. Şu anda görselde görmüş olduğunuz gibi Best marka balata temizleyiciyi kullanıyor. Çeşitli balata spreyi temizleyicilerinin ağırlık, püskürtme gibi karşılaştırmalarını yapacağım. Bunlara açıklamalar bölümündeki bağlantıdan ulaşabilirsiniz.
Bu da Polisa'nın yine üç yüz gram falan geliyordu bu. dört yüz gram değildi. Bu da güzel. Yani bu da dört yüz dördün Türk malı olan. Evet, yani bu da şunlara göre yani püskürtmesi çok şiddetli değil. Burada deniyoruz şimdi. Evet, oldukça güzel. Flash tavsiye edebileceğim ürünler arasında arkadaşlar. Akfix en ağırları. Gördüğünüz gibi güzel püskürtmesi. Selsil yine bu da bir Türk markası. Selsil.
Bak değişime bak, müthiş oldu.
Geldik buna arkadaşlar.
Bu tortuyu, pası rahatlıkla çıkarmak için bu tip tel fırçalar kullanmanızı öneririm.
El frenini çekiyorum arkadaşlar. Bakın ki nereler oynuyor.
Bir daha yap. Bu kısımlara oynuyor.
Şimdi de frene basıyorum. Temizledim. Bunun üstü şu anda bildiğiniz fayansın üstü gibi. Bunların üstü tırtıklı. Böyle biraz daha zımpara gibi.
Şöyle son halinde bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımda yenisiyle eskisi arasında göze gelen bir fark göremedim. Onun için şimdilik sadece fren balatalarını temizlemekle yetiniyorum. Bu sabundan birkaç damla fırçanın üzerine döktüm. İyice ovaladım. Sonra sıcak suyla beraber arındırdım. Çok da iyi oldu.
Şununla beraber, gresle beraber şu oynak noktalara hafiften sürdüm. Şöyle oynasın diye. Evet.
Şu fren telinin olduğu yer çok kuruydu. Onun için oraya şu sıvı gresten çok ama çok az bir şey püskürttüm.
Arayı ölçeceğim şimdi. Bakalım kaç santim burası. Burası sekiz milim.
Buralara da çok az bir şey bu lityumlu gresten sürüyoruz ama çok az. İyice yayıyoruz zar gibi. Jantı takarken de elimizden geldiğince bijon saplamalarına değdirmeden takmaya çalışalım. Bijonları takarken öncelikle en alttaki bijonu takmamız jantın sarkmasını önleyeceğinden jantı daha kolay takmamızı sağlayacaktır. Bijonları sıkarken de çapraz bir şekilde sıkmamız ve sıralı sıkmamız önem arz etmektedir.
Kapağın da jantın dış yüzeyiyle beraber kenarlarının tam eşit olması için sağa sola yukarıya aşağıya çekiştirerek eşitlemeliyiz, yoksa kapak yalpalama yapacaktır.
El frenini kaldırdığımız zaman arkadan buradan ses geliyordu. Şimdi el frenini kaldırıp indireceğim. Bakın. Frene basıyorum. Arabayı çalıştırayım. Evet. Frene basalım. Kampana temizliğinden sonra o sesler arkadan gitti arkadaşlar.